MediaMarkt yüz saniyeyi sunar.
Beşiktaş yıldız golcüsüne kavuştu. Lazio'nun golcüsü ve kaptanı Ciro Immobile'yi Türkiye'ye getiren siyah beyazlar Rafa Silva'dan sonra hücum hattına çok önemli bir ismi daha katmış oldu. İtalyan santraforun artılarını ve eksilerini anlatacağımız yüz saniye videosu hazırsanız kısa paslarda başlıyor. bin dokuz yüz doksan yılında İtalya'da doğan Ciro Immobile futbola Salernitana altyapısında başladı. Daha sonra Sorrento ve Juventus'un altyapılarında top koşturdu. iki bin on yılında Juventus A takımına yükseldikten sonra Siena'ya kiralandı. Ardından Grosseto ve Pescara'da kiralık forma giydi. Pescara formasıyla çıktığı otuz yedi maçta yirmi sekiz gol attı ve zirve yolculuğuna başladı. iki bin on iki yılında Genoa onun için Juventus'a dört milyon euro ödeyecek ve genç İtalyan forveti kadrosuna katacaktı. Fakat burada işler yolunda gitmedi ve otuz dört maçta beş gol ve üç asistle oynadı. Oyuncuyu düşük bedelle geri çağırma hakkı olan Juventus Immobile'yi iki bin on üç yılında iki milyon euroya geri aldı ve bir gün sonra on üç buçuk milyon euroya Torino'ya sattı. Burada bir sezonda kırk sekiz maçta yirmi sekiz gol ve yedi asistle mücadele edecek ve sonrasında on sekiz buçuk milyon euroya Dortmund'un yolunu tutacaktı. Immobile için her sezon farklı bir macera olmuştu. Dortmund'da da oyuncu gelir gelmez Sevilla'ya kiralandı. Devre arasında satın alma opsiyonunu kullanan Sevilla on bir milyon euroya Immobile'yi satın aldı. İşin daha ilginç kısmı bu sefer Sevilla Immobile'yi Torino'ya kiralayacaktı. Türk filmi tadında geçen transfer hikayesi iki bin on altı yılında dokuz buçuk milyon euro bedelle transfer olduğu Lazio'da son bulacaktı. Artık ait olduğu yere gelmişti. Burada üç yüz kırk maça çıkan Immobile iki yüz yedi gol ve elli dört asist yaptı. Vieri, Inzaghi sonrası İtalyanların yıldız forvet olarak baktığı Ciro Immobile artık Beşiktaşlı. Oyuncu özelliklerine bakacak olursak Immobile tam bir komple forvet. Sırtı dönük top dağıtabilen, pas oyununda aktif olan, oyunun içerisinde yer almayı seven bir isim. Bazı özellikleriyle on numara gibi pas dağıttığını, oyunun yönünü açtığını ve takımını atağa çıkardığını görebiliriz. Ondan driplingle adam geçmesini, çalımlar atmasını beklemek çok doğru olmaz. Ceza sahası içerisinde topu alması ve ufacık bir açı onun gol atması için yeterli olacaktır. Çok yüksek bir bitiriciliğe sahip olan yıldız golcü Beşiktaşlıların o en çok özlediği özelliklerin neredeyse tamamına sahip. Tutkulu, hırslı ve sahada her şeyini vermekten sakınmayan birisi. Profil olarak onu Gomez'e benzetebiliriz ancak Gomez'den daha sıcakkanlı ve ikili ilişkileri daha yüksek olacağını söyleyebiliriz. Saha içerisinde Gomez'in yarattığı etkinin bile üzerine çıkabilir. Burada en önemli unsur Van Bronckhorst'un tercih edeceği oyun modeli. Önde baskının yüksek olduğu, kanatların çizgiye bastığı ve topun çok hızlı bir şekilde merkezden dikine oynandığı bir oyun sisteminde Immobile'nin etkisi artabilir. Rafa'nın da etkisini arttıracak bir isim olan İtalyan forvet takım oyununun kalitesini mutlaka da arttıracaktır. Rashica gibi çizgiden etkili ortalar kesebilen bir kanat oyuncusunun varlığı Immobile'nin yan toplardaki becerilerini de ortaya çıkaracaktır tabii ki. Oyuncuyla ilgili en büyük soru işareti yaşının otuz dört olması ve geçen sezonu çok efektif geçirmemesi. Ancak kendisi Serie A gibi sert ve tempolu bir ligden geliyor. Yani ülkemizde oynanan futbola çok uzak sayılmaz. Onun konfor alanını arttıracak asker nitelikteki futbolcuların sayısı arttırılırsa kendisinden müthiş goller görebiliriz. Peki siz bu transferi nasıl değerlendiriyorsunuz? Yorumlarınızı yazmayı ve en güncel transfer haberleri için bizleri Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Burası Kısa Paslar. Hoşça kalın.
MediaMarkt yüz saniyeyi sundu.